Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta arkadaşlar çılgın domuz troll kulesindeyiz. Bu oyunda bir domuz sizi kovalıyor ve yolun sonuna kadar varmaya çalışıyorsunuz. Amacınız şu: domuza yakalanmadan tepeye kadar çıkmaya çalışmak arkadaşlar. Yani sizi kovalayan o domuza yakalanmamanız gerekiyor. Ve domuzun elinde bir hamburger var. Şurada gördüğünüz hamburger. Büyük ihtimalle biz onu çalıyoruz ve çaldıktan sonrasında bizi kovalıyor. Hazırsanız hemen hızlı bir şekilde başlıyoruz. Bakın steal food diyor aynen.
Dostum yemeği çalıyor.
Ve bizi bir domuz kovalıyor. Herkesi bir domuz kovalıyor. Bizim domuzumuz kim bilmiyorum ama umarım yolun sonuna kadar vararız. Amacımız en tepeye kadar çıkmak. Girdiğim an başlıyorum büyük ihtimal. Aa, kırmızı olan benim domuz galiba. <laughs> Gelme buraya. Oha, oha çok iyi takip ediyor. Aa, kafası sıkıştı, bir dakika, kafası sıkıştı. Tamam, bunu atlatabiliyoruz o zaman.
Dostum gidiyor, nereye sıkıştı?
Tamam, gelmemiş arkadaşlar. Ve bu şekilde oha. Vallahi arkadan geliyor. Aha, benimki geliyor, benimki geliyor. Benim domuz orada. Ve bu şekilde diğer oyuncuları da vurabiliriz. Onlar aşağı düştü bir tanesi. Onları da aşağı düşürebilirim. Nerede benim? Oo, arkada. <laughs> Nerede benim domuz derken arkadan geliyor. Hayır, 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 hayır. Bir dakika. Gel, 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 gel. Laps. <laughs> Olamaz.
Dostum durdu da yakaladın sen.
Ama çok hızlı yakaladı. O zaman tamam. Bunun sonuna kadar gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Ve bakalım başarabilecek miyiz? Ha, burada her yardım et falan diyor. Tamam, okey, bekle. Bir daha başladığımızda bu sefer hızlı bir şekilde hemen sonuna kadar gideceğim. Ve gel. Ve gel geri. Yere yere. <laughs> Hayır. Nerede, nerede, nerede? Aa, arkadan geliyor.
Dostum kaç Allah aşkına kaç.
Gel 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 gel. Gel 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 çılgın domuz gel. Onu baga sokabilir miyiz diyorum. Baga sokamam bu arada. Öndekileri de hiç... Ah, öndekileri hiç vurmayacağım bu sefer arkadaşlar. Millete vurmayacağım. O çocuk grapple hook'la duvara sıkışmış. Olamaz, nasıl yaptın onu? Neyse geldi. Allah, aşağı düştüm. Allah, o da aşağı atladı. Aha, aşağı atladım, arkada kaldı.
Dostum çabuk ol çabuk.
Arkadaşlar heyecandan atlayamadım, heyecandan atlayamadım. Oraya nasıl atlayacağız? Ne, orayı dikkatli geçmem lazım. Nerede benimki aşağıda? Benim domuz aşağıda şu anda. Bekle, buraya geçebiliriz bu arada. Geçtim arkadaşlar. Bence burayı tamamlayacağız. <laughs> Millet aşağı düşüyor. Nerede? Benim abi domuz nasıl geçiyor oradan? Abi bu obiyi yapıyor. Baya baya obi yapıyor arkadaşlar. Şöyle tokatımıza geçelim arkadaşlar. Aa, karşıda bir yer var. Oraya doğru gidelim. Önüme biri çıkarsa gidip vurayım, çok komik oluyor. Ne bu? Kırmızı gözlü bir yer. Aha, geldi, yaklaştı bana.
Dostum çabuk ol.
Oha. Allah, arkama geldi. Arkama geldi. Gene yakalanacağız abi. Gene yakalanacağız abi. Çekil abi, çekil. Oha, bunları da vurabiliyoruz ya. Diğer domuzlara vurabiliyorum. Aa, o zaman gideyim benimki geri. Oha, benimki arkada.
Dostum patladı, bu patladı.
Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar hayır. Hayır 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 hayır. Lütfen yakalanmak istemiyorum. Hamburgerim bende. Hamburgerim bende. Hamburgerim bende. Oy, aşağı düşüyordum az kalsın. Neyse tamam, dur, sakin. Sakin, buraya kadar çıktık var ya, buradan gerisini yapalım. Oha arkadaşlar, bu ne? Aga, arkama geldi. Arkama geldi, arkama geldi. Arkama geldi. Çok yaklaştı bana şu anda. Çok yaklaştı arkadaşlar. Bu ne, gözlü bir yerden giriyor. Oho, mesafeyi kapattı. Önüme biri çıkarsa direkt yapıştırmayı düşünüyorum. Umarım kimse çıkmaz. Abi bu geldi. Bu niye bu kadar hızlı geliyor?
Dostum patates oldu galiba.
Hayır. Hayır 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 hayır. Yavaş gelsene kanka. Kanka yavaş gel, kanka yavaş gel.
Tamam, buradan yukarı doğru çıkalım. Bence başaracağız arkadaşlar. Abi çok iyi geliyor ya bu. <laughs> Nasıl bu kadar hızlı gelebiliyorsun? Nasıl bu kadar hızlı gelebiliyorsun? Domuz. En önde biz varız şu anda arkadaşlar. Herkes gitti.
Dostum dayanmalısın.
Dayanıyorum şu anda. Aa, önümde bir tane kız var. Ona vurayım arkadaşlar. Aa, vurmama gerek kalmadan aşağı düştü. Çıktığımız yüksekliğe bakın. Aşağıdan yukarı ne kadar yüksek olduğuna bakın. Abi bu nasıl bir şey domuza bak. Abi hiç mi takılmıyorum bir yere ya? Hiç takılmadan geliyor abi. Hiç takılmadan geliyor. 2.16 saniye mi dayandık arkadaşlar? Çok iyi arkadaşlar. Tower Kulesi'nin tepesine çıktım bu arada. Başardık abi galiba. Başardık. Gel buraya, gel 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 gel. Gel, yakalayabileceğini düşünüyorsun ama çok zor işin. İşin çok zor, işin çok zor. Heronpuppy'yi zor yakalarsın. Ve aşağı düştü. Aşağı düşebiliyormuş demek ki. Ve arkadaşlar finish. Abi başardık.
Dostum adamsın.
Vay be. Artı bir bir şey verdi arkadaşlar. Bakalım ne verdi bu arada. Artı bir wins veriyor. Shop'a geldiğinizde bakın para aldık. Ha, oyunun grubuna katılırsan diyor shop'a girebilirsin diyor. Bunları nereden alıyor bunlar peki? Free VIP access. Aha, bedava VIP yere unlock diyor. O zaman bir dakika. Gravity Coin, Magic Carpet. Bunlarda bir elektro şok tabancası var. Bu şok tabancasını nereden buluyorsun? Aa, kız VIP alanının içine girdi. Kız VIP. Oha, bana vurdu. Oradan bir şey alıyorlar. Orada bir şey var büyük ihtimalle arkadaşlar. İçeri nasıl giriyorlar bilmiyorum. Şok tabancası var. Aa, aynen aşağıya doğru iniyorlar. Orada bir platform var. Nasıl girebiliriz oraya bilmiyorum gerçekten abi. Abi oraya. Unlock desek kaç Robux istiyor bakayım arkadaşlar. Unlock diyorum, açmıyor bu. Domuz içeride kovalıyor şu an bunu. Ne oluyor abi? <laughs> Ne oluyor ya? Gravity Quiz sağ tarafta arkadaşlar ve shop'a girdiğiniz zaman dediğim gibi shop'lar kilitli. Rewards'te de Day 1'de Lava Slip'imiz var. Bunu bize verdi zaten. Ki belki kendi domuzuma vurabilir miyim? Nerede benimki? Benim domuz kayıp şu anda. Aa, benim domuz yok. Ve diğer domuzları vurabiliyorum yani. Diğer oyuncuları kovalayan domuzları vurabiliyorum galiba. Abi şunun tipe bak. Gel buraya gel. Hadi, hadi yapıştır. Oha, aşağı düştü. <laughs> Aşağı düştü. Arkadaşlar bunu tamamladık. Şimdi diğer oyuna gidelim ve bakalım diğer oyun nasılmış. Evet, bu oyunda da solucan gelecek ve solucan sizi kovalayacak ve yukarıya doğru varmanız gerekiyor arkadaşlar. Amaç şu, solucan yukarıda, ona hiç yakalanmadan yukarı gitmek. Bu arada bir de hack açmış galiba. Çocuk galiba hack açmış arkadaşlar. <laughs> Yukarıda Febrero denen. <laughs> Adam hack de yukarıda havada uçuyor. Bakalım başarabileceğiz mi? Amacımız burayı tamamlamak. Hadi bakalım. Bir de burayı yapalım bakalım. Gidiyoruz.
Dostum hadi bakalım.
Şu çocuk bana doğru döndü. Ona havada tokat atayım mı? Laps. Aa, bir dakika, ona havada vuramadım bu arada. Gerçekten de bir şey yapılabiliyor ama E'den patlatma var. Neyse biz hiç onunla uğraşmayalım. Dümdüz gidelim, yukarıdaki solucanı da geçelim arkadaşlar ve sona kadar varalım. Bakalım başarabileceğiz mi? Çekil kanka, çekil kanka, çekil kankam. Tamam, buradan geçtik, buradan geçtik, buradan devam. Hızlandırıcı. Zıpla zıpla. Tamam, buradan da geçtim. Tamam, bu bölüm iyi olacak.
Dostum o kadar kolay değildir.
Bence yapacağım. Oha, geliyor solucan. Allah, solucan geliyor burada yukarıda arkadaşlar. Tamam, buraya da geldik.
Allah orada. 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 Orada bana doğru geliyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereye gireceğimizi şaşırdım. Tamam. Oha, yukarıda hava mı kararıyor? Bir şeyler oldu ha. Az önce karardı hava arkadaşlar. Ben buraya da geldim. Burayı var ya tekte yaparım diye düşünüyorum ama çok iddialı ve büyük de konuşmayak da. Oo, çok iyi geldi Heronpuppy. Pekala solucan. Hayır, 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 hayır. Orada yerde, yerde, yerde benim peşime geliyor olabilir. Benim peşime geliyor olabilir arkadaşlar. Nerede o? O arkada kaldı. Tamam, devam buradan. Allah, silinen yolmuş burası. Neyse, çocuğun arkasından geçtim. Ona vurabilirim bu arada ama yapmayacağım arkadaşlar. Çekil kanka. Neyse, o da bana vurmadı. Durdu. Durdu, durdu, durdu. Kimse kimseye vurmuyor. Kimse kimseye vurmuyor burada. Tamam. Tek bir hata bizi aşağı düşürüyor. O yüzden dikkatli olalım arkadaşlar. Buraya da geldik. Bu arada yukarıda başka bir solucan var mı bilmiyorum ama varmış arkadaşlar. Yukarıda başka bir solucan daha var.
Dostum hadi yap ya.
Bekle, geçiyoruz. Bu silinen parkur yolu. Onu da tamamlıyorum. Tekte tower kulesini tamamlıyoruz he. Galiba geliyor arkadaşlar. Sesi geldi bunun. Galiba geliyor. Galiba geliyor. Kaçın. Kaçın, canınızı kurtarın. Tamam, buraya da geldim. İnce bir köprü yapmışlar. Mantık. Mantık, mantık, mantık. Tamam, buraya da geçtik. Aga bu çok kolay yapmışsın ya. Abi bu çok kolay olmuş yani. Bu burada bana vurabilir ha. Niye orada duruyorsun sen öyle? Allah! Bak işte kolay deyince aşağı düştük, gördün mü? Orada canavarı görünce azıcık korktum arkadaşlar. Bekle. Ya yolu sildi ya. Kanka umarım bana tokat atmazsın sen. Senden şüpheliyim birazcık çocuk. Şu çocuktan, Bacon'dan şüpheliyim azıcık. Tamam arkadaşlar, yukarı solucan olduğu için o çocuk gidemiyor büyük ihtimalle. Oraya nasıl geçeceğiz? Dur bakalım, zıplaya zıplaya gidiyorum. Umarım bana vurmazlar. Umarım bana vurmazlar. Hadi bir... Oha, yol siliniyor buradan. Niye böyle bir şey oldu? Allah, burada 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 burada. <laughs> Hayır. Hayır, geçtim. Geçtim arkadaşlar. Arkamdan geliyor, arkamdan geliyor. Aha geliyor, vallahi geliyor. Tamam. Bu daha acayipmiş. Bu arada solucan sadece canınızı azaltıyor. Eğer çok fazla canınızı azaltırsa ölüyorsunuz arkadaşlar. Direkt değer demez ölmeyin yani. O iyiymiş. Yukarıdayız. Canımı bayağı azalttı ama neyse. Allah, her yere değ değ gidiyor. O nasıl bir şey öyle? Aga o asansörün gelmesi lazım, solucan geldi. Aha benim ide attı, benim ide attı. Aha benim ide attı. Allah seni ne yapmasın abi. Allah seni ne yapmasın abi. Fly atabilir miyim peki arkadaşlar? Oha, 199 Robux. Neyse, 199 Robux veriyorum ve bunun da tepesine fly carpet'ta çıkıyorum arkadaşlar. Woo! Bunu yapmaya bayılırım dostum. Finish. Oha, finish'e geldik. İşte bu kadar da basit. <laughs> Ve finish. Oyunu bitirdik arkadaşlar. Burada da spin var galiba. Bir bakalım. Rewards well denen bir şey var. Evet, bakalım buradan ne veriyor. Büyük ihtimalle buradan carpet çıkar mıydı bedava? Çıkmazdı. Grapple hook geldi. O da iyi. O da iyi. Bir kere daha çevirebiliyoruz mu? Hayır. Herkes bir kere. Bir kere yukarı çıkınca bir kere çevirebiliyorsun. Oraya bir yere attım. Aha gidiyoruz. Yanlış yere attık.
Allah yanlış yere attık. Şuraya at, şuraya at, şuraya at. Oha, havada asılı kaldık. İşte bu oldu. Mükemmel oldu. Şöyle bir solucana yakından bir bakmak istiyorum açıkçası. En yukarıdakine bir bakayım. Selamun aleyküm. Oğlum mideye doğru girdik. Gene öldük abi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün iki Tower Kulesi oyunu oynadık ve ikisi de birbirinden güzeldi. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.